Görüyor mu?
Hmm. Yok, onlar görmez ki.
<laughs> Bak sana dedim işte baba.
Hı. Evet. Ay da ne güzel ha.
Ayı da çekiyor.
İsmail yatmıştı. İsmail görürdü bunları.
Simli simli oldu.
İsmail yatmayaydı görürdü İran. İran İsmail kardeşin tamam dedi bir çekin.
Bir şey ben senin telefondan çekebilir miyim? Bu da ee, yılbaşı gibi oldu.
Hı hı.
Kimler bunlar konuşuyor?
Oraya bakmaya gidiyorlar.
Ne?
Oraya bakmaya gidiyorlar. Papa ne güzel İranur.
Bu yıldız şeklinde. Pembe. Niye balkonun içine gelmiyor? Baba.
Hı.
Az bir şey ben senin telefonla çekip.
Tamam çekeceğim dur.
Hadi. Sen bunu al.
Vereceğim dur.
Sen bunu al bunu.
Ama yukarıdan tut tamam mı? Ayı da çek.
Ay, hadi. Hadi.
Ayı da çek.
Hadi sene.
Bak.
Ha.
Yukarıdan tut. Koymazsa eline koyma elini. Ayı da çek ayı.
Niye büyütmüşsün?
Ayı da çek İran.
Ben kim de büyüt?
Aa, seninkini de büyüttüm ha. Sen, sen çek bundan İran. Seninkini de büyüttüm. Oynatıyorsun sen çok İran. Oynatma.
Ah, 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 ah.
Aa, büyüttüm seninkini ha.
Hadi isteme.
Büyüttüm.
Uyursaydık görünmemişti mi?
Tabii. Ay eş eşliğinde güzel havai fişek görüntüsü. Ay da ne güzel çıkmış değil mi Hiranur?
Benimki de. Baba çok kolum çok yoruldu benim.
Yorulduysa çekme. Ben çekeyim zaten.
No, no sen çekiyorsun.
Tamam biraz daha çekek de bırakalım.
Ah, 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 ah.
Dur onu da çek.
De Hiranur.
Evet.
Hiranur.
Bu da Hiranur çekiyor bak. Hiranur'un havai fişek çekimi. Babasıyla beraber havai fişek çekimi yapıyor. Şu, şu ayın güzelliğine bak ya.
Evet.
Bir önünde yıldız eksik. Aynı Türk bayrağımız gibi.
Türk bayrağı mı olur?
Hı. Ya önünde de bir yıldız olsa aynı Türk bayrağı.
Şöyle yıldızlar.
Evet.
No, şöyle yıldızlar bunlar gibi.
Yo yo havada yıldızlar var ya.
No, onlar böyle değil ki, şöyle olmalı.
Hı. Zaten Hiranur bizim Türk bayrağı ya ayın ayın yıldızdan olur.
Ay da peynire benziyor mu az bir şey?
Hı. Evet. Şehitlerimizin kanında ayla yıldızın resmi, yani yansıması vurulduğundan bayrağımız oradan oluşmuştur Hiranur.
Baba ben bu e, tospik gördüm. Tospik yaptılar.
Hmm.
Bu tam güzel.
Hmm, güzeller ana.
Yasin de evimize gelirdi, görürdü.
Ee, belki oradan görebil, gerçi görebilme, görebilirler mi bilmiyorum ki.
Keşke oraya gitseydik görürdük.
Keşke hem Yasin'i buraya getireydik. Yasin'i buraya getireydik görürdü bizimle.
Gece burada yatsaydı.
Evet. Babasından izin alıp getireydik. Bu gece şeydir.
Sabah getirirdi.
E, sabah e, bunlar sabah olmuyor ki İran.
Niye?
E, sabah atılır mı havai fişek? Gündüzleyin atılmıyor.
Şimdi getirseydik.
Bak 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 bak. Bu ne ya? Hiranur bu ne? Bu ne? Ana.
Bu taraftan niye olmuyor, orada oluyor?
Orada yapıyorlar.
Orada arabalar geçiyor diye yap.
Hı. İranur al bunu kapat hadi. Herhalde bitti, bunu da kapatacağım. Bitti herhalde.
Bitti. Telefon. Bak güzel. Bak bitti. Niye bu ışıklar doluyor? Hadi kapa.
Tamam, kapatalım.
Kapa. Kapa.